Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün bizim damdayız. Ezber bir girişten tekrar beraberiz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar damda kümesimizi sıvasını yaptık zaten. Bir de bugün daha yeni bitti zaten. Bir yarım saattir falan bitti. Sabahtan beri onunla uğraşıyoruz. Güzel bir kireç değil de şey yaptım. Tavan boyası var ya arkadaşlar. Daha beyaz duruyor diye. O evde vardı, onu kullandık biz. O pacamızı falan boyadık. Dedim hem o güzelliği size bir kere göstereyim arkadaşlar. Bir de geçen gün şey aldık. Geçen videoda gösteremedik. Çok güzel elvan düzüyoruz ya arkadaşlar. 10 numara bir tane karamış kuruk aldık. Küpeli müpeli ama harbiden çok güzel. Siz de beğeneceğinize eminim. Nokta hata yok ya. Yemin ederim o kadar net göstereceğim size. Bir tane de karamışkuru aldığımız yerden Kadir kardeşimiz var. Orada da bir tane mor dönek tutmuştu. Onu da illa ben sana hediye etmek istiyorum dedi. Onu da bize getirdi arkadaşlar. Karamışkuru da ondan almış olduk. Sarı gümüş kuruktan daha güzel arkadaşlar. Size o kadar söyleyeyim. Bir de küpeli. O da kendisi artık yakalamış mı nereden getirmişse birini bize hediye etti. Diğerini de biz satın aldık zaten. Dedim hem onları gösterelim. Bir de bu canavarlar bak burada. Vallahi var ya bunlar burada <laughs> perişan oldu. Kaç gün oldu? 4-5 gün oldu buradalar. Çünkü burada çok rahat değiller. Yukarıya alıştılar. Bir an önce yukarıyı bitirip bunları yukarıya çıkarmam lazım. Çünkü daha yeni yeni yukarıya alıştırdık. Bu sefer de hem sıvadık hem boyadık. Bu sefer de korkarlar diye kaybolurlar diye o tedirginlik de var aslında üstünde. Bugün işte aslında sıvacı da bize dedi ki 4-5 gün boyunca boyaman lazım. Çünkü o kazıkları çaktı mı biz kaba şey vurmadık. Direkt ince sıva vurduk. O yüzden patlama bir riski var. O yüzden dedi iyicene suladıktan sonra 4-5 gün boyunca bayağı bir sula. Bugün de işte dedik bir kirecini falan çektik. Kireç derken tavan boyasını çektik. Güzel bir şekilde yaptık. Dedim bir iki günde öyle sulayalım. Ondan sonra da yukarıya çıkartalım. Olmazsa şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Biz kazıklarımızı çakmadan yarın ızgaralarımızı düzelim. Son kez suladıktan sonra kuşlarımıza bırakalım. 2-3 gün daha kazıklarda kalmasınlar. Tavanları öyle duvarları sulamış oluruz. Bence öyle daha mantıklı. Şimdi sizi daha fazla bekletmeden şu aslanları bir kısaca göstereyim. Ondan sonra ustama geçelim. Bunlar burada vallahi biraz acıkmışlar daha çünkü yemini falan vermedim. En son dünler yemledik. Bir de biraz karabalıklar ya, şu an doymuyorlar bunlar. Yem de haddini aştı. Daha da her gittiği aldığında daha yüksek alıyoruz zaten yemi. Vallahi sonumuz nasıl olacak bilmiyorum. Zaten bu gidişle devam ederse arkadaşlar şunu da söyleyeyim, bu sene yavrulatmam yani. Bu yem yani toparlanmazsa bu seviyede devam ederse, yükselirse, çünkü yavrulatamazdı. Çünkü hem bunlar zaten çok maliyetli yem yiyorlar. Tabii de yavrulatırsak onlar da çıkacak, onlar da ayrı bir maliyetli olacak. O yüzden vallahi bu gidişle bu sezon belki yavrulatmayabilirim yani.
Bunlarla zaten hem uçum videosu bol bol da dökmeler falan yapmış oluruz. O yüzden videomuzu da tamamlamış oluruz diye düşünüyorum. Şu milemansların ise bak bir tanesi burada. Geçen kuyruklarını çekmiştik. Sapsarıydı normalde kuyruğu. Şimdi sisli vermiş. Bunu bugün tekrardan yoracağım. Hatta yukarıya çektim. Yolarız ki burada biraz daha şeyler ya. Diğer kırmızı ki aynı şekilde bu bayağı bir beyazlamaya falan başladı arkadaşlar. Bu herhalde bembeyaz olacak. Diğeri nerede bak. Diğeri de karşıda hemen. Bu fazla belli etmiyor burada. Sarı kanadımız falan maşallah büyümeye falan başladı. Diğer sarı kanadımız da büyüdü arkadaşlar. O da aynısının şeklini almaya başladı. Şu diğerinin şeklini almaya başladı. Bak bunlar durum da bu. Daha yemini falan vermedik. Hemen yukarıda videomuzu bitirelim. Ondan sonra gelip bunları yemlememiz gerekiyor. Arkadaşlar hemen buradan başlayalım. Bak şu daban dibi boyadık. Şöyle buradaki hizamızı belli edelim. Bu tarafları bak bu duvarları boyamadık. Niye boyamadık? Bunları belki diyorum geçen de söyledim. Tekrardan şöyle sıva yaparsam o zaman şöyle bembeyaz bir şekilde koyarız. Bak biraz da yağlı boya vardı. Hemen bu görünen demirleri falan da hepsini boyadım. Dedim temizdi. Paslı bir şey kalmasın damımızda. Bir şuranın da şıngalını atarsak ondan sonra tadına doymazdık bu damın. Bacamızı da şu şekil boyadık. Bu taraflar aynı böyle. Bak kapımızı da mahvettik, hep kirlettik. Bir şu bayrak resmini düzeltemedik. İnşallah onu da bu sefer düzelteceğiz. Onda da aklımız burada yani. Bak şu şekilde hemen gösterelim. Yuvamızın şeklini şu şekilde yaptık. Burayı da mecburen biz kendimiz boyadık. Zaten tavan boyası vardı. Fırçalan biz vurduk. Yani burayı içinde bir boyacı çağırmaya gerek yok yani. Bak şu şekilde az daha geniş açıdan alalım. Sizce nasıl olmuş arkadaşlar? Tertemiz oldu değil mi? Kazıkları da nizami bir şekilde bu sefer inşallah çakacağız duvarları kırmadan. Geriye sonra küpte biraz kaldı. Biz de su ekledik. Tekrardan yerlere çaldık. Yerleri de şu şekilde yaptık. Bizi ama bayağı bir yordu. İşte geriye kalan ızgaramızı da düzerik. Kazıklarımızı da çakarız. Güvercinlerimize getirdi mi güzel bir şekilde ferah olur. Bak şurası da yaş mı ne ya? Buralar biraz katı oldu ya bak daha depeleyemiyoruz. Bak şu şekilde gösterelim.
Şu bak bu profiller ise hep paslıydı. Biraz yağlı boya falan vardı. Onları da vurduk. Şu pasını da ortadan kaldırdık. Bayağı bir güzel oldu. İlk defa kümesimizi bu <laughs> şekilde güzel yaptık. İnşallah daha da güzel yapmaya başlarız arkadaşlar. Bundan sonraki işlemimiz ise damı yavaş yavaş yaparız arkadaşlar. Tabii şu damda zaten sürekli dama çıkıyoruz. Bariyerimiz, elimizin altı falan temiz olsun. Duvarlar temiz olsun. Vallahi size tavsiye ederim. Çok temiz oldu. Şu an gerçekten bir evin odası gibi olmuş yani. Devşeli hariç hepsini uçurduk bak. Bak geliyorlar. Çarçılı nerede lan gene? Bu tam açılmadı ya daha. Nereye attı lan? Bak diğerleri uçuyor. Karalca kuyruğu beyazımızı da bunların içine koyduk zaten. Şimdi sezon başlayana kadar uçsunlar. Bunun var ya serisini düzeceğim ya ben. Bu sefer çarçilimizin serisini düzeceğiz. Kısmet olursa bak geldi. Diğerleri nerede? Hep sıcağa denk geliyoruz ya arkadaşlar. Şimdi ikinci serinde var ya uçmaya doymazlar. Bak 2 2 2 4 6 7 tanesi güzel bir şekilde uçuyor bak. Bak geliyorlar. İyi yükseldiler ama.
Bunlar da burada yatıyor. Bunun yanına var ya güzel şu çarçılın gümüş kurukların serisini düzdük zaten. Geriye tek bir tane kırmızı gümüş kurumuz eksik kaldı. Ondan sonra da çarşının serisini düzeriz inşallah. Kuşumuz şöyle rengarenk olsun. Oo, bunlar iyice ne yükseldiler. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Ne kadar elvan güvercinimiz varsa hepsini dışarıya bırakalım. Öyle seyredelim, bir de sarı macar falan hepsini duvara kaldırmış oluruz. Hem de görmüş oluruz arkadaşlar. Bak şimdi ne kadar elvan güvercinimiz varsa hepsini çıkarttık. Sadece daha iki tanemiz var, onları göstermedik. Birazdan onları da göstereceğim zaten. Yerde kaç tane vardır sayalım. 2 tane duvarda, 2, 3 kişbir, 4 sarıymış kuyruk, 5 göğümüş kuyruk, 6. ise şu İstanbul'u gibi güvercin. Diğerlerin hepsi bak sekide kanatlı bak. Bak kırmızı alca gördünüz mü bak. O da kalkıyor, takımının birini düşürmüş herhalde. Aynen. Bak sarı macar sekede. Bir de bak diğer kara alca, karaymış kuyruk kuyruğu beyaz olan var ya bak. Bak o da hemen burada bu şekilde ötüyor bak. O da hemen sekide ötüyor. Yavaş yavaş elvanlar zaten düzülüyor. Maşallah var ya rengarenk olmaya başladı. Yerde sadece 2, 4, 6 tane kırpık var. Bak geri kalan da sekide zaten şu an.
2 gündür belli. Sarı Macar olsun. Bak böyle gelen karalca kuyruğu beyaz kahveden aldığımız, Atlan abiden aldığımız güvercin olsun. Kırmızı alca kuyruğu beyaz olsun. Bunları sekeye kaldırıyoruz ama uçurmuyorum ben bunları. Sekede kaç tane var lan? 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Bak hepsi erkek ötüyor. Sadece 3 tanesi dişi. 3 dediğimiz dişi de kişi de bilmiyorum. Zaten dişi diyorum, ona da gitsin zaten. İyi, helvanları düzmeye başladık biz. Bak hepsi nasıl ötüyor maşallah. Şurada takımını düşürmüş, ne kadar çirkin durdu lan. <laughs> Dur ona bakalım da bir damda bir yere düşmüştür zaten. Bak dişi dediğimiz güvercin maşallah ne güzel ötüyor. Ona da güzel bir takım takacağız zaten. Bak karabaca. Yerde ne var bir bakalım hele. Bak tipimiz maşallah Fatih abimiz gönderdi. Tek gibi güvercinimiz. Zaten o bir adam. Bak İstanbul'u gibi kuşumuz. Bunlar zaten hep uçanlarımız. Sarıymış kuyruk. Senden korktuk diye kırptık. Baktık gidişat iyi değil. Şu da zaten bizim kişbirimiz. Yerde de bunlar var. Şimdi ise arkadaşlar size güzelim karaymış kuyruk ve dönegi göstereceğiz. Hemen onu da kümese geçelim, buradan gösterelim size. Bak Kadir kardeşimizden bize gelen mor dönek bu. Erkek kuş arkadaşlar. Tam pişkin güzel bir kuş. Ben normalde rengarenk yapacağım. Bakalım bunu da uçumuna göre ona göre ayarlayacağız. Ama güzel bir kuş. Bir takım falan taksak şu diğerdeki dışarıdaki dönek gibi kuşumuza var ya arkadaşlar. Buna da onun gibi bir cezaevi taksak bu da aynı onun gibi güzel durur. İnşallah uçumu da falan güzel olur. Bizde uçar. Bak bu da güzel kuş. Güzel bir işleme falan taktığımı daha güzel duracak. Bunun kanatları kapalı mı yoksa genelde beyaz oluyorlar da dur bir bakalım gene de.
Bak bu da şu şekilde güzel bir güvercin zaten. Bak biliyorum ya. Renkler zaten hepsinin kanatları falan beyaz. Bak şu şekilde bırakalım. Bak ötüyor zaten. Ötken de bir kuş. Sıra geldik. Bakın burada zaten. Sıra geldik arkadaşlar. Karaymış kurumuza. Bak nasıl? İstediğimiz karaymış kuru aldık arkadaşlar. Bak nasıl? Nokta hata yok. Bak nokta hata yok. <laughs> Kuşun içine yakışır mı yakışmaz mı? Sarıymış kuruktan var ya, tam emin olayım. Ona da aynı şekilde şöyle bir tane küpe takacağım ben. Nasıl arkadaşlar? Bak şimdi size zaten kuyruk kapağını falan göstereceğim. Bu da zaten erkek. Çok güzel. Vallahi elvanları yavaş yavaş düzüyoruz. Elvanda da o kadar çeşit çok ki arkadaşlar. Hangi birini vallahi dama koyacağımızı bilmiyoruz. Biz sınır 30 diyoruz ama biz bunu kesin geçeceğimiz. Bak şimdi size kuyruk kapağını göstereceğim. Bak bu kuyruk kapağı bak. Nokta hata yok. İçinde bak. İçinde bir tane beyaz siyahlık gene yoktur. Bak şöyle gösterelim. Bu zaten bana getirdiğinden kırpıktı. Bak şu şekilde gösterelim. Bak şu kanat. Bu da diğer kanadı. Kış kış kış. İnin lan. Heh. Arkadaşlar eğer beğendiyseniz yorumlarınızı kesinlikle bekliyorum. Bu da bu şekilde. Bu ikisini de hemen dışarıya çıkarırım. Renklerin içine hemen bunları da koyalım. Bakalım renklerimiz nasıl duracak. Şimdi ne kadar renklimiz varsa dama çıkarttık. Tabi çutu attığımız renkliler de hariç. Bak kırmızı hemen şeye kalktı, duvara kalktı, çarşıya kalktı, diğere kalktı. Nerede mor? Bak sarı macar da hemen kalktı. Bak mor denek nasıl ötüyor hemen.
Gümüşlüklerin serisi oldu. Şunları bir kaldıralım. Karayemiş kurumuz burada. Arkadaşlar bak şimdi elvanların hepsi dışarıda zaten. Bak ne güzel maşallah. Bak oraya tüp kalkıyor. Orada keyifleniyor bak. Hemşerin hareketlerine bak. Hepsi erkek oldu işte bu duruma geliyor bak. Sarı macar olsun diğer olsun rengarenk olmaya başladılar zaten. Bak yedeklerini de bir kanatlandırırsak ondan sonra kafamız daha rahat olacak. Bir kanat verelim mi gariplerin hepsine? <laughs> Dur verelim. Vallahi inşallah bir şey olmaz. İlk defa uçuracağım bunları. Ne kalktı? Kırmızı alaca kalktı mı? Aynen kırmızı alaca da kalktı. Sarı macar da kalkmış. Nerede? Ayçili geldi. Sarı macar uçuyor. Bak sarı macar da kon. Çatıya kondu. Kırmızı alaca nereye kondu? Kırmızı alaca nerede? Macar çatıya konmuş. Kırmızı alacayı kaybettik. Hani lan? Kırmızı alaca nerede? Bak bir onu da görseydik. Macar iyi alıştı ama bak. Kalaca kuru biraz kalkmadı sadece. Heh, kırmızı alaca da geliyor. Gel, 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 gel. Heh. Bak o da geldi. İyi, günde bir sefer bile verirsek bunları da alıştırırız. Sarı macara bir tur attırmış olduk. Kafamız rahat. Onun bir de yelekleri eksik ya arkadaşlar. O yüzden öyle bir ufak tefek sıkıntılar olmaya falan başlıyor. Şunları da kaldırdım mı daha güzel bir şekilde olacak. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Kümesimizi boyadık, sıvadık. Onu sizlere çektik. Bir de iki tane yeni güvercin geldi. Bir hediye, bir tane satın aldık. Zaten güzel bir karamış kuyruk satın aldık. Bir de mor dönek hediye geldi. Bir de elvanları zaten daha yeni uçurduk. Geriye 3 tane kalmıştı. 2 tanesini de uçurduk. İnşallah bu hafta bunları da bol bol alıştırdım mı 20 tane falan bir güzel uçurmuş oluruz. Ondan sonra da elvanları tekrardan kırpacağız zaten arkadaşlar. İyice alıştırdıktan sonra geriye zaten bir tip kaldı. Geriye alışmayan tip kaldı. Kahve müşkuruk. Bir de o mor dönek gibi kuş kaldı bastırmadığımız. Onları da alıştırdıktan sonra bir şekilde kafamız rahat edecek. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı kesin unutmayalım. Özellikle abone olmayı ve bir like atmayı da hiç unutmayalım arkadaşlar. Hadi hoşçakalın, kendinize iyi bakın. İnşallah videolarımızı izlerken keyif alıyorsunuzdur. Hadi hoşçakalın.